Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Nereye geldin?
Hayvanat bahçesine.
Aa, hangi hayvanlar var burada? Hı?
Aha, ben biliyorum. Aslan var.
Aslan mı?
Evet.
Nerede aslan? Bence burada aslan yoktur.
Bence burada. Bak bakalım, bir yürüyelim bakalım. Başka hayvan vardır.
Bakalım hangi hayvanlar var. Sen neleri besledin az önce?
Koyunları, keçileri ve e, geyikleri.
Evet, aferin sana.
Ve, ve kanguruyu.
Evet. Aferin sana. En güzeli hangisiydi?
Kanguru.
Hmm, nasıl zıplıyor kangurular? Evet. Hı. Bakalım ileride hangi hayvanlar var?
Kuşlardan başlayalım. Kuşlar, ondan sonra deve kuşları, bilmem neler. Bak her şey kuşlar burada.
Hindi var mı?
Hindi merak ediyor Doruk.
Nereye?
Köstebek, köstebek, köstebek.
Fark etmez nereye gelecek yani. Bütün yani en baştan bakıp gelelim diye ben oraya fark ettim.
Köstebek var mı bakalım?
Hadi bak bakalım. Evet, şurada ördekler var.
Ördek, ördek, yemek, yemek, yemek.
Hindi yok ne yazık. Her şey var, hindi yok.
Vardır.
Gaz var, şey var, hindi yok.
Bunlar ne?
Ana o sever mi?
Bunlar, onlar ot yemez oğlum.
Ne ya?
Bunları ek, ekmek yalan.
Bunlar ekmek yerler.
Al şimdi.
Aa, bisküvi yer. Teşekkür ederiz. Hadi ver yesinler. Yaklaş biraz görsün ama. Yaklaş. Gel buraya, buraya gel.
Bunun içine yerleştirdim.
Gel.
Allah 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 yok.
Geliyor bak, geliyor bak. Kazlar geliyor.
Kazan.
Ha sen at.
Atma. Uzat gelsin, elinden alsın hadi. Uzat, bekle. Bekle. Gelsin elinden alsın.
Aş.
Doruk aşağıdan biraz aşağıdan şey.
Almazlar yani. Almazlar ya.
Alır alır.
Gel de çağır.
Gel.
Yemiyorlar bebeğim. Bunlar ekmek yiyor.
Yiyorlar.
Çağır, güzel şeyler söyle kazlara.
Gel buradan, gel buradan göz, gel buradan.
Yiyorlar mı?
Kazan.
Şöyle zıplar.
Kaz. Kazan.
Kaldırayım mı seni?
Kazan.
Ama bak ekmek yiyorlar. Bunlar yemiyorlar.
Yiyorlar.
Geliyor Doruk, geliyor geliyor.
Daha yeni yediler.
Geliyor bak, senin elindekini alacak şimdi.
Yok ya.
Hadi at bakayım. Aç.
Anneanne yukarıda ya.
Oradan uzat. Yukarıdan değil aşağıdan.
Yukarıdan alamaz Doruk.
Bak burada varmış Doruk.
Atma aşkım.
Gel buradakini uzat gel.
Böyle büyük büyük atarsan yiyebilirler.
Gel burada var gel.
Büyük atarsan yemezler.
Bunlara ver bakın.
Şunları ver, alır onlar. Oğlum sakın ağzını <laughs> değil.
Yedikleri yok.
Aşağıdan biraz aşağıdan.
Aşağı indir oğlum, uzanamıyor hayvanlar.
Aşağıdan mı?
İndir.
<laughs> Bir şey oldu.
<laughs> Öyle mi diyor?
Nasıl kapıyor? <laughs>
Şu gagasını vuruyor ya ondan.
Hmm.
Bir şey yok artık bizde.
Aa, bir daha gel bilseydik bisküvi alırdık bunlara.
Hı.
Alayım mı?
Evet ya.
Marketten alayım mı?
Aa.
Hadi alalım da besleyelim.
Al al.